Emeklilikte yaşa takılanların gözü kulağı meclise gelecek yasa tasarısına çevrildi. E Y T'lilerin merakla beklediği yaş, prim gibi detaylar da netleşmeye başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca hazırlanan taslak metinde yaş sınırı bulunmuyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde on sekiz yaşına giren kadın çalışan iki bin yirmi üç yılında yasadaki hizmet ve sigorta süresini fazlasıyla doldurduğu için kırk iki yaşında emekli olabilecek. Aynı yaş ve tarihte işe başlayan erkek çalışan da bir yıl sonra kırk üç yaşında emekliliğe hak kazanabilecek. Bakanlığın yaptığı çalışmaya göre bu yaş grubunda olanların sayısı çok fazla olmayıp, E Y T kapsamındakilerin yaş ortalaması da kırk dokuz nokta dokuz hesaplandı. Yasa taslağında borçlanma kapısı açık tutulacak, diğer E Y T'liler koşulları tamamladığı tarihte emekli olabilecek. Örneğin bir erkek çalışan yirmi beş yıllık hizmet süresini Mart iki bin yirmi üçte tamamlıyorsa o tarihte emekli olabilecek. Aylık bağlama hesaplaması mevcut sistemden farklı olmayacak. Merak edilen bazı soruların yanıtları şöyle. E Y T yasasında yaş konusunda bir kademe söz konusu olacak mı? Bakanlığın hazırladığı taslakta bugün itibarıyla bir yaş sınırı bulunmuyor. E Y T düzenlemesinde prim ve yıl sayısı şartı değiştirilmeyecek. Kadınlarda yirmi, erkeklerde ise yirmi beş yıl şartı aranacak. Yasada esas alınan sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda on sekiz yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Bu tarihte on sekiz yaşında olan bir kadın çalışan iki yüz iki üç Ocak ayında emeklilik dilekçesini verdiğinde yaklaşık yirmi dört yıllık sigorta süresine sahip olacak. Kadın çalışanlar için yirmi yıllık süre yettiği için çalışan bu tarihte kırk iki yaşında da olsa emekliliğe hak kazanmış olacak. Aynı durumda olan bir erkek çalışan da bir yıl sonra kırk üç yaşında emekli aylığı almaya başlayacak. bir nokta beş milyon kişinin aynı anda emekli olması yığılmaya neden olur mu? Emeklilik başvurusu devlet üzerinden Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılabilecek, isteyen yazılı olarak da başvuruda bulunabilecek. S G K'nın teknik altyapısı bir nokta beş milyon kişinin emeklilik işlemleri için uygun olup bütün hazırlıklar da yapılmış durumda. Emeklilik başvurusunda bulunan herkes bir ay içinde emekli aylığına hak kazanacak. S G K merkezlerinde olası yığılmaya karşı da tüm önlemler alınmış durumda. Eksik prim günlerimi tamamlamak için borçlanmayı ne zaman yapmam gerekiyor? Prim günü eksik olanların Ocak'tan önce borçlanmasında yarar bulunuyor. Bugün itibarıyla bir günlük süreyi altmış dokuz lirayla borçlanmak mümkünken, yeni yılda asgari ücrete tahminen yüzde elli zam gelmesi halinde bu tutar yüz dört liraya çıkacak. Tek çocuk için yedi yüz yirmi günlük borçlanma elli bin lira tutarken yeni yılda bu tutar yetmiş beş bin liraya yükselmiş olacak. Yine bugün askerlik borçlanması yapacak bir kişi otuz yedi bin dokuz yüz altmış üç lira öderken bir Ocak'tan sonra yaparsa asgari ücrete gelen zam oranında artış olacak. on sekiz ay askerlik yaptım. Bunu ödersem E Y T kapsamına girer miyim?
Askerlik borçlanmasıyla E Y T kapsamına girebilmeniz için iki bin ondaki sigorta başlangıç tarihinizi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuza çekecek kadar askerlik süresi gerekiyor. Bu da mümkün olmadığı için E Y T yasası kapsamına girmeniz mümkün değil. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında askerlik yapıp yüz doksan dokuz dokuz Aralık ayında işe sigortalı başlayan için aradaki farkı borçlanarak sigorta başlangıcını önce çekmek mümkün. Ancak yasada borçlanmanın başlangıç tarihini öne çekmesine yönelik engelleyici bir hüküm bulunursa bu söz konusu olmaz. En düşük E Y T emekli aylığı ne kadar olacak? Bu yıl için en düşük emekli aylığı üç bin beş yüz lira olarak ödeniyor. Buna göre bin prim günü olan E Y T'li bir vatandaş da üç bin beş yüz lira alacak. İlk aylıkların Şubat iki bin yirmi üçte yatırılacağı düşünüldüğünde bu miktar yeni yıl zammıyla beraber daha da yukarı çıkacak. Emekli aylıklarına yüzde otuz zam halinde bu tutar dört bin beş yüz elli lira, yüzde kırk artış olursa dört bin dokuz yüz lira seviyesine kadar çıkacak. Aylık hesaplaması nasıl yapılacak? E Y T kapsamında olanların normal emeklilerden bir farkı bulunmuyor. Emekli aylığı hesaplamasında bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, yüz doksan dokuz ila iki bin sekiz yılları arası ve iki bin sekizden sonraki dönem olmak üzere üç ayrı hesaplama yapılıyor. üç ayrı dönem için hesap yapılıp birleştirilecek. Böylece emekli aylığı hesabında tüm kazançlar dikkate alınmış olacak. Bağkur'da geriye dönük borçlanma yapılabilir mi? Geçmişte vergi mükellefi veya o da sicil sahibi olduğu halde bugün Bağkurlu olmayan çok sayıda esnaf bulunuyor. Mevcut durumda geriye dönüş borçlanma söz konusu değil. Süresi içinde Bağkur'a kayıt ve tescilini yaptırmayanların geriye dönük tescil ve katılarını önleyen ilk yasa Ağustos iki bin üçte yürürlüğe girdi. Ekim iki binden önce esnaf olduğu halde bu tarihte Bağkur'a kayıt ve tescilini yaptırmayanların sigorta ve hak yükümlülüğünün dört Ekim iki binden itibaren başlatılması hüküm altına alındı. E Y T ile emekli olanlar banka promosyon ve ikramiye alabilecek mi? Normal emeklilerin sahip olduğu bütün haklardan yararlanılacak. Emekli aylığı bağlatanlarda peşin ödeme yapılıyor. Aylığın yattığı bankayla üç yıllık sözleşme yapan emeklilere promosyon ödeniyor. Bu kapsamda emekli olanlar da yılda iki defa verilen bayram ikramiyesini de alacak. Bayram ikramiyesinin gelecek yıl artması bekleniyor.